Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomdan da bildiğiniz gibi tarhana, ev yapımı tarhana hazırlamıştık Ülker ablamla birlikte. Ve şu anda onu kurutmamışız. Yani taze halinde. Tabii onlar onu iyice kurutacaklar kibrit gibi olana kadar. Bize bir çorba yapacak Ülker ablamız. Kendi tarifiyle, kendi lezzetiyle. Bakalım nasıl bir çorba hazırlayacak, tarifi nasıl olacak? Ülker ablacığım böyle oturalım. Küçük tüpte. Şimdi nasıl hazırlayacağız? Böyle koyayım mı yanına?
Önce ateşi yakayım da.
Tamam. Ha, tamam.
Ay, sönmedi. Koyalım onu.
Tenceremizi aldık ocağımızın üzerine.
Biraz yağ koyalım.
Şimdi arkadaşlar biz
Şöyle altını örtüsüye kadar yağ koyalım.
evet, yağımızı böyle tenceremizin içerisine döktük bir miktar. Tabii bu yapacağımız çorbanın miktarına göre yağını ayarlıyoruz. Öyle değil mi ablacığım?
Tabii, tabii canım. Tenceremiz büyük de biraz fazla yağ koyuyoruz. Küçük de
Evet. Şöyle rüzgar vuruyor diye ben de şöyle.
şu kadar salça koyalım.
Evet.
Bu salçanın hepsi fazla gelir. Zaten tarhanamız kırmızı olduğu için.
Tülay'cığım sen ne yapıyorsun orada? Ne hazırlıyorsun?
Ben sarımsak dövüyorum.
Ha, çorbamıza sarımsak da katacağız değil mi?
Evet. Evet.
Kaç diş?
4.
4 diş. Arkadaşlar bu arada çok rüzgar var. Kusura bakmayın yani rüzgardan dolayı. Biz böyle bahçemizde çekmek istedik ki çorbamızı da komşularımıza ikram edelim. Onlar da bu lezzeti tatsın ve sizlere de güzel bir tarif vermiş olalım. Ülker ablamızın elinden. Şimdi ne yapıyoruz ablacığım?
Ben şimdi buna biraz yağ koydum.
Evet.
Bir kaşık salça koydum.
Salça.
Böyle kavuracağım.
Evet.
Biraz kavrulsun. Suyunu koyacağım.
Tamam.
Biraz su koyalım içine. Salçamız kavruldu bu arada.
Evet. Su soğuk mu sıcak mı ablacığım?
Ilık, ılık su.
Suyumuz ılık.
Hı hı. Bu su sanırım yeter buna.
Ha.
Şimdi su kaynamadan ılıkken tarhanasını koyalım.
Evet. Tamam. Demek ablacığım bu tarhana yaşken de pişebiliyor yani hemen.
Pişiyor. Hı hı. Yaşken de pişer.
Evet.
Şöyle. Sanırım bu biraz daha istiyor.
Atabiliriz.
Hı hı.
Çok koyu olmasın, çok da duru olmasın, sulu olmasın.
Sulu. Evet.
Orta kıvamda pişirmeye çalışacağız.
İnşallah.
Ay, bakalım.
Tülay'cığım, anne elinden de çorba çok lezzetli olur ya.
Evet.
Değil mi?
Ben de yapıyorum ama annem kadar olmuyor.
Gerçekten de öyle. Ben de bazen yöresel yemeklerimizi yaparız. Ama ne yaparsam yapayım gerçekten anneminki gibi lezzetli yapamıyorum.
Evet. Olur olur, size öyle geliyor.
Ama hayır ya ablacığım, gerçekten diyorum ki annemin yaptığı köfte bir başka güzel oluyor.
<laughs> Şunu al.
Annemin yaptığı işte sarma dolma başka bir lezzetli oluyor.
Sarımsak sonra. Evet.
Oysa ben de yapıyorum ama yok. O lezzeti arıyorum gerçekten.
Evet.
Şimdiden eline sağlık diyorum ablam yani.
Sağ ol. Birazcık tuz koyalım.
Gerçekten güzel görünüyor.
Tuz. Tuzlu mu?
Evet evet, tuzumuz orada.
Az koy, ben sarımsak ezilsin diye de koydum içine.
Sarımsağı da tuzla dövdük.
Evet.
Evet, salça da tuzlu.
Evet.
Onun için bu kadar yeter.
Tuzunu damak zevklerine göre ayarlayabilirler değil mi?
Evet, evet. Kendilerine göre.
Peki ablacığım, bunun içerisine et suyu, tavuk suyu katılabilir mi?
Hayır, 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 hayır. Hayır.
Katılmaz mı?
Katılmaz.
Tadını mı bozar?
Katılmaz.
Gerçekten mi?
Katılmaz, tadını bozar.
Aa, ben bazen
O daha çok şehriye çorbalarında oluyor. Tarhanada olmaz.
daha lezzetli.
Hı hı.
Ben bazen hazır et bulyon atıyorum ama o zaman yanlış yapıyoruz.
Yanlış. Yanlış.
Aman atmayacağım, bundan sonra atmayacağım ablacığım.
Biz hiç atmayız. Atma. Hayır, hiç gerek yok. Zaten bunun içinde yeteri kadar vitamin var.
Arkadaş değil mi?
Tabii.
Onları daha fazla öldürmeyelim yani.
Tabii.
Arkadaşlar bakın, ben et bulyon atıyordum her zaman tarhana çorbası yaparken. Ülker ablamız diyor ki hiç gerekmez. Onun lezzeti kendisine yetiyor. İçerisinde bayağı bir vitamin dolu. O yüzden ben de bundan sonra atmayacağım inşallah.
Sadece sarımsak atabiliriz.
Ha, sarımsak da lezzet vermesi açısından.
Acı yemek isteyen acı atar. Sarımsak atarız tabii.
Pul biber mi? Baharat olarak pul biber mi?
Baharat, pul biber, baharat acı istiyorlarsa tabii.
Evet. Acı seviyorsanız pul biber ilave edebilirsiniz veya toz biber, değil mi?
Hı hı, evet.
Onun dışında başka bir baharat eklenmiyor.
Hiçbir şey.
Zaten dediğin gibi yeterince baharat içinde her şey malzemesi var.
Her şey var, her şey var. Hiçbir şeye gerek yok.
Evet.
Sadece isteğe bağlı sarımsak, acı. Başka da bir şeye gerek yok.
Evet. Sarımsağı da ben çok severim ya. Hiç evimden eksik etmem. Çok güzel.
Aynen.
Zaten doğal antibiyotik yani.
Evet, çok faydalı.
Evet.
Hem tadını daha bir güzelleştiriyor. Ne bileyim, seviyoruz biz sarımsağı.
Tabii. Lezzet katıyor yani yemeklere, çorbalara.
Evet.
Bakalım hele. Gel ablacığım, çorbanı içeceğiz.
Devam <laughs> İnşallah, inşallah.
Komşulara da ikram edeceğiz inşallah. Eminim çok lezzetli olacak gerçekten.
Sürekli bunu böyle karıştırmak istiyor işte.
Evet.
Karıştırmadığın zaman dibine topaklanıyor.
Şimdi bu çorba kaynayana kadar sürekli başında karıştıracağız.
Kaynayana kadar karıştıracağız, evet.
Değil mi? Tamam. Ne kadar kaynatacağız peki? Kaynamaya başladıktan sonra kaç dakika?
Kaynamaya başladıktan sonra biraz kısacağız altını.
Evet.
Biraz da kısık ateşte Pişecek.
10 dakika kadar mı? Ne kadar?
Ha, 10 dakika, 15 dakika.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda biz çorbamızı karıştırıyoruz ve pişince görüşmek üzere diyorum.
Şimdi 6-7 dakikadır tarhanamız kaynıyor. Kaynadı. Artık sarımsağını isteğe göre ekleyebiliriz.
Tamam, onu da kattık. Lezzet vermesi açısından.
Onu da lezzet versin diye.
Şimdi birkaç dakikada sarımsağıyla kaynatacağız ki aromasını versin diye, değil mi?
Birkaç dakikada böyle sarımsağıyla kaynayacak. Ondan sonra servise hazır.
Daha sonra tamam ablacığım. Evet arkadaşlar, tarhana çorbamız pişti. Şimdi Ülker ablam dolduruyor ve komşularımıza ikram edeceğiz. Tabii ki eşine de ikram edeceğiz. Gerçekten çok lezzetli oldu ablacığım. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun, şifa olsun.
Sizler de Ülker ablamın tarifiyle tarhana çorbasını mutlaka deneyin derim. Tadına baktım, muhteşem bir lezzet. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.